Şu an kendim... Evet arkadaşlar, İmran'ın kanalına hoş geldiniz.
Güzel çıkıyor mu?
Şu an kanka iyi çık. Oğlum bu iyiymiş lan. Bunu kola falan koyabiliyor musun bunu?
Şey var, aparatı var da bende yok, almak lazım.
Var mı bunun aparatı? Bu çıkıyor mu lan?
Şurada bastırma yeri var. Bak yok yok.
Bu mu?
Şunu çek. Üsttekini. Bu tarafa doğru. Şuna bastır.
Ha, e şimdi gitti oğlum geri.
Şuna basınca geri geliyor.
Ha, çek bakayım beni. Teknoloji moruk. <laughs> Ben de alacağım bunlardan bir tane. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bahset arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Sen şeyi versene, getirdin mi?
Neyi lan? Kendini görmek ister misin?
Onu,
<laughs> Ben bu kadar çirkin miyim lan?
<laughs> onu, onu getirdin mi sen? Koyalım bir yere, çekelim.
Yok. Ya oğlum ha, onu getirmedim ya. Niye getirmedim?
Ha.
Buna olmaz diye.
Şurada şey var.
Tam buna ol olurmuş aslında.
Takma yeri. Olmuyor mu?
<laughs>
Ben biliyorum. Fırat abi de vardı çünkü ondan. Neyse, dert değil.
Neyse sağlık olsun ya. Ben onu istiyorsan şöyle koyarız ya gene.
Görünüyor muyum? Niye gülüyorsun?
Evet bahset oğlum, bugün ne yapacağız lan? Bugün kimle buluştum?
Şimdi bugün
Ben dedim.
çevir kendine, sen anlat baba, sen yap girişi, amına koyarım.
Şimdi ben bugün dedim kol çalışacağız dedim ben bu arkadaşa.
Hep ben mi yapayım? Öyle bir şey yok. Demedim.
Gitmiş ne diyor bana? Abi ben kol çalışamam. Benim I P F Worlds'a hazırlanıyorum. Ben şöyle güçlüyüm, ben böyle güçlüyüm. İzole çalışmam lazım. Sen ne yapacaksın? İzole çalışacaksın.
İtiş çekiş izole var.
İtiş çekiş izole derken
İtiş çekiş dediğim ne biliyor musun? Shoulder press var, sonra üçlü set var omuz için, gerisi çekiş. Çekiş odaklı bir gün yani.
ayrı ayrı olacak o zaman.
Ne fark eder? Bozar mı?
Bozmaz da e, sen bir uçta olacaksın, ben bir uçta olacağım. Zaten kamera <laughs> nasıl çekecek oğlum?
Yok, ben ben senin dibinde dolanırım, sen dert etme onu. Ya da yapalım bir kol daha mı?
Eee koçun kızmasın. Ha, bugün bir kol daha yapıp yarın mı izoleyi tamam?
Aynen, yarın izole yapalım.
Koçuna sor istersen.
Sıkıntı yapmaz. Bir haftadan bir şey olmaz. Haf iki, iki gün kol yap.
O sen bilirsin. Sen dün mü yaptın?
Salı yap.
Ya oğlum o zaman recover olmuştur ki şu an.
Baba, sen benim programa baktın.
Baktım bir dahaki salı yapmayacak mısın şimdi?
Benim dün hayvan gibi trisepsim vardı zaten.
Tamam. Yarın izole yapacaksın.
Bugün kol yapacağım.
Pazartesi ne var? Ba
Pazartesi full S B D var, Temple Temple.
Tam ha, S B D varsa S B D varsa etkiler.
Bench'i etkilemesin diye düşünüyorum.
Bozar mı?
Bir de close grip var, bozmaz.
Bozar mı? Pireyi abuse edersin. üç ölçek pireyi aldın mı hiçbir şey olmaz moruk. Gece yatmadan kankam tarhanayı kurutacaksın balkonda. <laughs>
Kurumuş biber.
Kurumuş biber. Neyse o zaman anlaştık.
Tamam, kol yaparız. Anlaştık.
Adam, adamın eli bile büyük.
Getir abi. Lan millet gay sanacak. İki tane kaslı adam zaten, sen zinciri falan çıkarmışsın.
Sen içeri atmışsın ama. Bozmaz kolyesi.
Pasif işte, aktif olan dışarıda tutuyor.
Erkek o pasif, pasiflik yok bizde ama.
<laughs> Buraları biplersin. <laughs> Anam babam izliyor oğlum. Benim annem gitmiş.
Benimki de. Lan
YouTube'a GOKALAF yaz, GOKALAF içeren her videoyu izlemiş kadın kanka.
bizimkiler de şey, video atıyorum tamam mı? Lan akşam şey, pazar günü videoyu koyuyorum tamam mı?
Akşam eve bir geliyorsun ekranda da mı?
Koçluk işlerine falan bakıyorum, aşağı benim televizyonda ben beni açmışlar.
Ben de yaşıyorum. Ben bir de sinir oluyorum kendi videomu başka birisi yanında izleyince.
Ben de ya. Ha, ben de izlemem. Gidiyorum, kaçıyorum odaya.
Hemen YouTuber olmuşsun sen de kanka. <laughs>
Triplere girdik amına koyayım.
Triplere girmişsin üçüncü videodan. <laughs> Ya abi YouTube zor iş ya. Hani çek kamerayı tut falan. Baba biz de uğraşıyoruz. Editi var bu işin. <laughs> Çekimi var.
Arkadaşlar beni, beni bu adam soktu YouTube'a. Dedi gir dedi, yaparsın dedi.
Yalvardım ilk başta. Çok uğraştım. O zamanlar kabul etmedi. Kabul etmedi değil de ya ben çekemem onu, ben yapamam abi, uğraşamam.
Uğraşamam dedi. Üşengeçliğime geldi.
Ondan sonra bir şekilde ikna ettik. Umarım iyi bir şeye baş, iyi bir şeye vesile olmuşuzdur.
Vesile. Bunları hallederim ben.
İnşallah büyürsün yani. İnşallah e, Türkiye'nin en güçlü çocuğu olmanın hakkını verirsin.
İnşallah.
<laughs>
Şimdi dediğimiz gibi bugün bugün baba işte bitirseydin böyle olmazdı.
Oğlum yoruldum bu kamerayı tutmaktan. Tripodu yok mu? Oğlum bunu kürdan bile tutar zaten.
<laughs>
Benim bu arada benim bu arada şey tripod iki üç kiloluk biliyorsun değil mi?
Ha.
Hani normal bildiğin ağır kameraları tutuyor. Yani bu orada atında kelebek gibi durur affedersin.
Aynen. Evet. Fırat abi de ondan vardı. Aynadan çekiyor böyle, kocaman tripod var elinde.
Evet.
Ufacık bu üstünde. Neyse. Bugün kol yapacağız. Şimdi kahve içiyoruz. Ondan sonra idman. Kol yapmaya şu an karar verdik. Ben yarına erteleyeceğim izoleyi. Ee, bu hafta normalde e, siz şu an bu videoyu izlerken normalde benim I P F Worlds Prep serimin dördüncü videosu olacaktı ama talihsiz bir şekilde benim videolar silindi. Ee, kurtarmaya falan çalıştım ama olmadı. O yüzden bu hafta I P F Prep serisi yok. GOKALAF amcayla video çekeceğiz. Ee, durum bundan ibaret. Şimdi burada Göktuğ hocama benim bir sorum var. Ama önemli bir soru.
Evet.
Şimdi hocam B F R dediğimiz bir muhabbet var biliyorsun. Nedir bu B F R? Bize Türkçeleştirir misin be?
Bilmiyorum lan bir Ha, Blood Flow Restriction.
Blood Flow Restriction.
Yani bizim çok kullandığımız bir teknik değil. Şimdi arkadaşlar ona gelene kadar her kuşu siktiğiniz bir leylek kaldı diyeceğim. Öncelikle güzel bir straight setinizi atın. İşte atıyorum daha farklı metotlar var. Giant setler, işte drop setler, süper setler. Ondan sonra baktım baba hani her kuşu siktiğim bir leylek kaldı, o zaman kullanabilirsin. Ama bana kalırsa e, çok çok elzem değil yani. Sen, sizde var mı o?
Yo.
Ha. Sezgin zaten koymamıştı.
Ben şimdi sen, sen konuya çok ciddi girdin. Benim sormak istediğim koru şu, soru şuydu. Maske nerede takılı?
Aa.
Aa, ben telefona bakıyordum ya, unutmuşum.
Hoppala.
Sen yani o zaman gün boyu e, ön koldaki blood flow restriction sağlayarak yani ön bileğin ön ön bilek ne moruk amına bileğin forearm'ın büyümesini mi sağlıyorsun?
Bak şimdi. Bileğin, forearm'ın. Hem forearm'ın hem de bak şimdi nereden kestim kanı? Biceps tendonun oradan.
Aa, yani
Hem bisepse hem forearm'a kan akışını kesiyorum.
peki şuraya da bir maske koyarsak eğer, şurada da bir blood flow restriction uygularsak demek oluyor ki senin hem aynı zamanda ön kolun hem de bileğin gün boyu ve deltoidlerinin front başı pump olacak.
Hem de omzum. Pump'lı. Aynen öyle. Nasıl büyüdün? Nasıl büyüdün?
İleri bir, ileri bir teknik.
Millet soruyor, diyor ki nasıl büyüdün? Yedim diyor. Kardeş git kolumuza maske taktık. <laughs> Ne güzel aldın ağzına. Evet gençler. İdmana başladık. Isınmayı bitiriyoruz. Bugün alafa teslim kol günü yapıyoruz. Sonra ısınmayı yapacağım ben şimdi. Ondan sonra idman başlar. Bu bana ağır olmasın.
Olmaz oğlum, niye olsun? Taşak mı geçiyorsun lan sen abini? Bana tak onu.
Full stack zorladı galiba.
Dikkatimi dağıttı ya lavuk.
Sen de odak kaybettin. Disiplinli olacaksın bu sporda, tamam mı?
Tabii odağını kaybetmeyeceksin.
İzle. Şimdi açmıyorum hiç.
Evet, ben bundan çekeyim ya.
on iki mi yine?
Yok on. Ha, dersen ki baba ben on iki yapabilecek kuvvette bir adamım, eyvallah.
Zorla bizi.
Sen şu an yalnız front deltoid çalışıyorsun bro. Hadi. Çok iyi. Çok iyi bas. Full stack bas. Çok iyi.
Ah. Dirsek.
Ama benim dirseklerime pads.
Dalgayı çekiyorum.
Bunun da derdi bu ama.
Bunu kapatıyorum ya. Şurada çalayım önüne. Ya bunu da sen niye yaptın ki ama?
<laughs> Niye lan?
Bilerek mi hafif takıyorsun?
Yani aynen.
Niye?
Daha iyi hissediyorum. <laughs>
Deli misiniz nesiniz ya? Bu vücut geliştirmeciler niye böyle oluyor?
Açmadan öne doğru. Wow.
Go. Koş.
Coach.
Koş. No. Nasıl çıkaracağım? Tüm atlet var şimdi.
Pump pump bir gelsin bekle.
Pump gelsin, ikinci üçüncü hareketten sonra çıkarılır. Bump set misali şöyle bir çıkaracağım şöyle.
Of ama bir de şapka.
Bıyık yok ama bıyığı kestik ama.
Da yeterli bence.
Benim bıyık yarım çıkıyor.
Orijinalliğin kalsın.
Murat Övüç bıyığıma yükseldiğinden beri bıyığa sıcak bakıyorum. <laughs> Benim boyum bu kadar uzun değil ama. Seni çekiyorum ya, Allah çarpsın böyle tutuyorum kamerayı. Ben bu hareketi ilk defa yapıyorum.
Ben de ilk defa yaptım gibi bir şey. Yemin ederim. <laughs> Seni çekmiyormuşum lan. Bir duruyor ama bence güzel hareket.
Yani öbürü daha iyi.
<laughs> Neyse iki setle yapalım bunu, sonra kola geçeriz.
Şu an ne yapıyoruz?
Bu şey. E, Serratus çalışıyoruz şu an. <laughs>
Serratus anterior. Öyle miydi?
Brom anatom alabilirsin. Brom vücut geliştirme yapıyoruz ya. Anatomi mi çalışıyorsun brom? <laughs> Şu işi abartmayın abi. Atom fiziği değil abi bu iş.
Set işi ciddiyeti falan kalmadı ama.
Yeter, yoruldum, bitir artık.
Ya baba takmışsın üç kilo. Benim trisepsim güçlü baba. Şuna bak.
Aa, abi, abisine abisi.
Adam iki curl yaptı, Google Maps gibi oldu. Yağlı be.
What you know about? <laughs>
What you know about?
O zaman kayıt başla.
Ne, Bamstead gibi mi çıkardın?
Aynen. Ben müzik veriyorum.
Anam götüm başım açılıyor.
What you know? What you know?
Bamstead'in açılmıyor mu?
What you know about what's in the ocean? Bak!
Nasıl Anadolu dağ ayısı gibi değil mi?
Şey gibi odun kesip yeni gelmiş. Annesinin çam ağacını taşımış. <laughs> Sen şu an şeysin tam. Ben gençliğimde üç plaka bench yapıyordum. <laughs> altmış altmış bench yapıyordum dayısını. <laughs> Mass Monster. Truck. Truck. Herhangi bir ayrıntı yok vücutta ama. <laughs>
<laughs> Var ne ayrıntısı bak. Deri birikiyor.
Ama squat, squat rack'e geldiği zaman anası. <laughs> Bölüm squat yapmış gibiyim ama.
Kaç kere volume squat yaptın?
Eskiden her gün her hafta yapıyorduk ama.
Hadi.
Kardeşim bize zamanında powerlifter'dık yani.
Powerlifting mi vücut geliştirme mi?
Vücut gelişti.
Niye peki?
Kanka yani adele açık olacak, anladın mı? Kesik olacak. Ayrım.
Lifting yaparken olmuyor mu?
Lifting yaparken ben yiyiciydim baba.
Ben de yiyeceğim. Yapan yapıyor ama. Ben yapamıyorum, ayrı dava.
Türkiye'de yapan yok ama.
İnsanlara biraz ne zamandır tanıştığımızdan ve nasıl tanıştığımızdan bahsetmek ister misin?
Şerefsizim, bilmiyordum.
Ben de bilmiyorum.
Eyvallah.
Bak öyle oldu ama Wi-Fi S muhabbetiyle biz samimi olduk.
Sanki bir anda tanışmışız gibi ama. Ha, Y P S.
Zaten o gün tanıştık.
Evet, bugün mü tanıştık lan?
Aynen. Ya takipleşiyorduk Fırat abinin vasıtasıyla ama hiç konuşmamıştık. Story'den kanka süpersin abi çok iyisin dönüyordu sadece.
Ha, kanka sen böyle, sen sen şöyle.
Ben seni pohpohluyordum, sen beni pohpohluyordun.
O zamanlar yirmi santim kol var. Neyi pompalıyor?
Biz Göktuğ abiyle yeni tanışmıyoruz yani. Millet zannediyor ki biz yeni tanıştık ama öyle bir şey yok. İki sene olacak biz tanışalı. Göktuğ abi ünlü olmadan önce de tanışıyorduk yani. O yüzden tutup da bana primci şöyle böyle demeyin.
Oğlum İmran halat bul lan.
Bozar. Ha?
Halat bul konuşacağım. Halat bul, halat yok.
Halat mı? Konuşacağını halat buluyor. Sanki halat görüntülenme sağlıyor. <laughs>
Yemek yiyen adamın hali nereden belli ama?
Bu arada <laughs> atlet çıkardım, insanların göz zevki bozulmasın diye. Çıkarmadım da yani üstüne tişört. Son egzersiz.
Son egzersizler.
Ler. Ha, süper set doğru. Bundan sonra bitiyor.
İdman. Sinematik mi?
Adam adam sadece tavuk yiyor. Hocam yarışmacı mısınız?
Hocam ben hobi olarak yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi idman bitti. Ee, Göktuğ Bey sadece tavuğunu yedi, onu zaten çekmiştim. Şimdi ben ona böyle bir minik ayıp yapıyorum.
O ne lan? Cheddar'lı değil mi o?
Cheddar'la Adana.
Çok farklı bir olaya döndü.
Öyle. Söylemek istediklerim?
Afiyet olsun. Dün, dün Allah'tan cheat yaptım. Şu an çok fazla istemiyorum.
Kolpa. <laughs>
Şu an deli gibi istiyorum da mental oyunlar. Yani bir hafta mesela bir hafta sonra şu an karşımda iyi olsam problem değil.
Evet ama yemem yani bir hafta sonra. Dün bizde bizde saygı.
Yok yok lan ne? Sıkıntı yok kanka.
Sen gidince yersin.
Oğlum saygıyla alakası yok bunun, yiyeceksin.
Var. Bizde böyle. Videoyu kapatmak ister misin peki?
Ben Furkan'ın yanında üçlü menü yiyordum.
<laughs> Ama o adam alışmış baba, sen daha yenisin.
<laughs> Sen şimdi Türkiye şampiyonasını kazanacaksın.
İnşallah.
Sen bak biz mesela o işleri hallettik. Tamam.
Sen şu an World.
Ben dünya şampiyonasını gidiyorum.
Sen dünyayı düşünüyorsun. Dünyayı düşünen Adana'yı yiyor, Türkiye'yi düşünen.
Aynen. <laughs> Şimdi dünyaya gideceğim için kültürü orada devam ettirmem lazım. Unutmamak adına bunu yiyorum. Yoksa muffin yerdim. Donat yerdim.
Aynen. Yani sen World'a gittiğin için hani kendini asimile etmekten alıkoyuyorsun.
Aynen öyle. Asla kültürümüzden şaşmıyoruz.
Oğlum çok güzel duruyor, ısırın abi.
Tamam, ısıracağım. Ee, videoyu kapatmak ister misin?
Aynen, uzamasın fazla. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, şunu zoom'unu kapatayım. Sevgili Göktuğ abime buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yanımda zaten o. Ee, çağırdım hiç kırmadı. Okeyledi hemen. Haftasına buluştuk. Videomuzu çektik. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.